Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kümelerden soru çözümü yapacağım. Kümelerden soru çözümüne başlamadan önce en son kümeler videomuzda kesişim birleşimle ilgili işlemlerde bir örnek çözmüşüm. Oradaki örnekte şöyle bir hata yapmışım. Çok özür diliyorum. Bakın burada B birleşim A, B birleşim C yaparken bunu içeriye dağıttık ya. Bunların kesişimlerini istiyordu bu soruda. Kesişimlerine baktığım zaman A birleşim B ile B birleşim C'nin kesiştikleri yani ortak olan elemanları 1, 3, 5 ve ikisinde de 6 da var. Bu 6'yı görmemişim ben. Bu arada bana bu 6'yı söyleyen canım öğrencim Aleyna'ya da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsun. Hani normalde hocalarınız hep söyler ya sizi denemek için yapmıştım falan diye. Benim hiç öyle bir niyetim yoktu. Gerçekten şu koskocaman 6'yı nasıl oldu da göremedim bilemiyorum. Ama buradaki kesişen yani ortak elemanların arasında 6 da var. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi o zaman başlayalım soru çözümlerine. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdaki kümelerden kaç tanesi boş kümedir diyor. Boş küme neydi? Eleman sayısı 0 olan küme. Yani hiç elemanı olmayacaktı boş kümenin. Hemen inceliyorum. X nasıl okuyorduk bu kümeyi? X öyle bir sayı ki 10'dan küçük doğal sayılar. 10'dan küçük doğal sayılar 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Elemanları var değil mi bu kümenin? Yani bu küme boş bir küme değil. Gitti o zaman. Bu boş kümeyi anlatırken söylemiştim. Bu sembol bize boş kümenin sembolünü vermiyor. Boş kümenin sembolü neydi? Ya şöyle olacaktı ya da böyle boş bir parantez olacaktı. Eğer parantezin içinde bir tane şu elemandan varsa bu bir elemanlı küme demekti. O yüzden bu da boş küme değil. Bu da gitti. Üçüncüsüne bakıyoruz. X öyle bir sayı ki x kare artı 1 eşittir 0 ve x reel sayı olacak diyor. Şimdi x kare artı 1 sıfıra eşitse hemen şu denklemi çözelim. Artı 1'i karşıya attığım zaman eksi 1 oldu mu? Peki karesi eksi 1 olan reel bir sayı var mı? Hayır, yok. Bir sayının karesi eksi 1 ise bu sayı karmaşık sayıdır. Hatta ne diyorduk biz o sayıya? İ kare eşittir eksi 1 diyorduk i'nin değerlerinden falan hatırlarsanız. O yüzden bu reel sayı değildir. Yani daha doğrusu böyle bir elemanı olan reel sayı kümesi olmadığı için bu boş kümedir. Karesi eksi 1 olan reel sayı olmadığı için boş kümedir diyorum. Bir diğeri x öyle bir sayı ki 2x artı 3 bölü 2 ifadesi 0'a eşitken x tam sayı olacak diyor. Bakalım x tam sayı oluyor mu? 2x artı 3 bölü 2'yi 0'a eşitliyorum. İçler dışlar çarpımından 2x artı 3 eşittir 0. 3'ü karşıya attım. 2x eşittir eksi 3. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir eksi 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 bir tam sayı mı? Hayır, rasyonel sayı. O zaman bu da ne olmuş oldu? Boş küme.
Yani şu ve şu boş küme. Bir diğerine bakıyorum. İç açıları toplamı 360 derece olan üçgenler. Ne kadar da komik. Bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi değil mi? O zaman böyle bir üçgen yok. O zaman bu da boş küme. Evet, geliyoruz bir diğer soruya. Bir kümenin eleman sayısı 2 artırıldığında alt küme sayısı 48 artmaktadır. Buna göre kümenin başlangıçtaki eleman sayısı kaçtır? Alt küme sayısının formülü neydi? 2 üzeri n'di değil mi? Yani bir A kümesi olsun elimde. Bu kümenin eleman sayısı n olsun başlangıçta. O zaman eleman sayısı n olan kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'di. Sonra diyor ki bize eleman sayısını 2 arttırırsam, yani eleman sayısı n değil de n artı 2 olsun. O zaman n artı 2 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı da 2 üzeri n artı 2 olmaz mı? Bu durumda diyor alt küme sayısı 48 artıyormuş. Yani böyleydi böyle oldu, 48 arttı. O zaman aralarındaki fark 2 üzeri n artı 2'den 2 üzeri n'i çıkardığımda 48 olacak. Bu kadar. Hadi çözelim bunu. 2 üzeri n artı 2'yi parçalıyorum. 2 üzeri n çarpı 2'nin karesi eksi 2 üzeri n eşittir 48 diye yazarım. Bunu şuraya getireyim. 2'nin karesi 4'tü. 4 çarpı 2 üzeri n eksi 2 üzeri n eşittir 48 ise 4 tane 2 üzeri n'den 1 tane 2 üzeri n çıkarırsam 3 çarpı 2 üzeri n kalır. 48'e eşit. 48'i 3'e böldüm. 2 üzeri n 16 ise 16 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? 4. kuvvetiydi. O zaman n de buradan 4 bulunmuş olur. Yani bu küme 4 elemanlı bir kümeymiş. Bir diğer soruya bakıyorum. A kümesinin elemanları A, B, C, D, E, F, G. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde C veya D bulunur? Bakın buradaki veya önemli. Veya'yı görüyorsanız aklınıza birleşim kümesinin eleman sayısı gelecek. A birleşim B'nin eleman sayısını nasıl buluyorduk? Bunun ucu da. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimlerini çıkartıyordum değil mi? İşte bu birleşim yani veya anlamına geliyor. Veyalı sorular görüyorsak bunu uyguluyoruz. O zaman nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. C veya D bulunmasını istiyorsa C bulunanları bulacağım. D bulunanları bulacağım. Hem C hem D'nin ortak olarak bulunduğunu çıkartacağım. Hadi yapalım o zaman. Alt küme sayısının formülü 2 üzeri n'de. Bulunur da dese bulunmaz da dese hangi elemanı diyorsa çıkarıyorduk onu kümeden. Yani C için bakarsam Sildim C'yi kümeden kaç elemanım kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanım kaldı. O zaman 6 eleman için 2 üzeri 6 tane alt kümesi var diyorum. Şimdi D için bakıyorum. Yine bu sefer de D'yi silersem bakın C var artık bu sefer. D yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eleman. Yine 2 üzeri 6 tane var. Bakın C ile D toplam durumunda. Şimdi kesişimlerini çıkartıyorduk. Hem C'nin hem D'nin bulunma durumu. İkisini birden siliyorum bu sefer. Sildim ikisini de. A, B, E, F, G kaldı. Toplamda kaç tane elemanım kaldı? 5 tane mi? 5 elemanın da alt küme gösterimi 2 üzeri 5'ti. Ya, yerleştirin burada. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 6 eksi 2 üzeri 5. 2 üzeri 6 64 mü? 64, 64, eksi 2 üzeri 5 de 32. 128'den 32'yi çıkarırsak 96 tane kümesinde, alt kümesinde C veya D bulunurmuş. Bir diğer soruya geçiyorum. B'nin A'dan farkı diyor. A'nın B'den farkının 4 katına eşit. A kesişim B'nin 4 katı A'nın 3 katına eşit. A birleşim B'nin eleman sayısı 48 ise B'nin eleman sayısı nedir? Şimdi soruyu okuduk, anladık. Ondan sonra ne yapıyorduk? Şekil çiziyorduk. Hemen çizelim. Şekillerim de muhteşem yalnız. A kümesi ve B kümesi. Şimdi A'nın B'den farkına X dersem, bakın B'nin A'dan farkı A'nın B'den farkının 4 katıymış. O zaman B'nin A'dan farkına da 4x deriz. Bakın şurası B'nin A'dan farkı olan yer bura 4x. A'nın B'den farkı olan yer de burasıydı x. Sonra ne diyor? A kesişim B A kesişim B'nin 4 katı A'nın 3 katına eşit. Tamam. Şimdi o zaman şöyle diyelim. A kesişim B'de ne olsun? Birbirinin katlarını verelim. Şuna 3K diyorum. Buna da 4K diyorum. O zaman bakın A kesişim B, yani şuraya 3K yazdım. O zaman A'nın eleman sayısı ne yaptı? X artı 3K. Bu A'nın eleman sayısı. A'nın eleman sayısı aynı zamanda ne demiştik? 4K dedik değil mi? O zaman X artı 3K 4K'ya eşitse X eşittir K'ya, yani X ile K aynı şeymiş. Tamamdır. O zaman şu 3K gördüğüm yere 3X yazabilirim. A birleşim B'nin eleman sayısı 48 diyor. Bakın toplayın şimdi A birleşim B'nin elemanlarını. X, 3X, 4X toplarsam bu da 8x yapar. 8x de 48'e eşitmiş. X buradan 6 geldi o zaman. Bizden B'nin eleman sayısını istiyor. B'nin eleman sayısı şurası değil mi? İçinde ne var? 4x artı 3x'ten 7x var. O zaman x'i de 6 bulmuştuk. 7 çarpı 6'dan 42'ymiş B'nin eleman sayısı diyorum. Bir diğer sorum E evrensel küme A ile B E'nin alt kümeleridir. A'nın eleman sayısıyla B'nin tümleyeninin eleman sayısının toplamı 24. B'nin eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısı toplamı 30 ise evrensel küme nedir diyor. Bakın. Küme özelliklerini söylemiştim. Bir kümenin kendisiyle tümleyeninin eleman sayısının toplamı her zaman bize evrensel kümenin eleman sayısını veriyordu. O zaman ne yapalım? Gelin burada taraf tarafa toplayalım. Topluyorum. SA ile SA'nın tümleyeni. Bunları yan yana yazacağım. SB ile SB'nin tümleyeni. Bunları da yan yana yazıp topladım. Eşittir 30 artı 24'ten 54 yapar. Bu da bir evrensel küme. Buradaki küme A, B, C hiç önemli değil. Sadece bir küme ile kendisinin tümleyeninin toplamı her zaman evrenseldir. O zaman burası da evrensel küme yapar, burası da evrensel küme yapar. O zaman bir evrensel, bir evrensel daha. İki evrensel küme 54 ise bir evrensel küme de 54'ü 2'ye böldük. 27 gelmiş oldu. Geçiyorum bir diğer sayfaya. A kümesi eksi 10 ile 8 aralığındaymış. B kümesi eksi 2 ile 15 aralığındaysa A kesişim B'yi gösteriliyor. Bakın böyle sorularda sayı doğrusunda yerleştirin kümeleri. Şimdi sayı doğrum bu. A kümesi ne diyor? Eksi 10 ile 8 aralığı. Tamam. Eksi 10'u şuraya yazıyorum. 8'i de buraya yazdım. Eksi 10'dan açık. Değil mi? 8'den kapalı. Tamam. Şurası bize A kümesini veriyor. Şimdi B'yi çiziyorum. Eksi 2 ile 15 aralığında. Eksi 2 nerede? Şurada bir yerde olsun. Eksi 2'den açık. 15'ten de açık. Buranın tamamı da B kümesi. Peki A ile B'nin kesiştiği yer neresi? Bakın burası. İkisinin de ortak elemanlarının bulunduğu yer. Yani neresi oluyor? Eksi 2 ile 8 aralığı. Eksi 2'den açık, 8'den kapalı. Yani Bursa olmuş oluyor cevabımız. Bir diğer soruya geldim. A'nın elemanları 4, 8, 12, 120'ye kadar gidiyor. 4'ün katı olan sayılar. B kümesinin elemanları 3, 6, 9, 150'ye kadar gidiyor. 3'ün katı olan sayılar. A birleşim B'nin eleman sayısı nedir diyor. A birleşim B'nin eleman sayısı nasıl buluyorduk? Hemen hatırlıyoruz. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi bunların kesişimlerini çıkartıyorduk. Şimdi o zaman A'nın eleman sayısını bulalım. 4'ten 120'ye kadar kaç tane sayı var? Terim sayısı formülünü hatırlayın. Neydi terim sayısı formülümüz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di.
O zaman uygularsak A için bakıyorum. Son terim 120 eksi ilk terim 4 bölü kaçar kaçar artmış? 4'er 4'er artı 1. 120'den 4'ü çıkardım 116. 116'yı da 4'e bölersek 29 artı 1'den 30 tane eleman burada var. Tamam. Şimdi B'ye bakıyorum. Son terim 150 eksi ilk terim 3 bölü artış miktarı 3 artı 1. 150'den 3'ü çıkardık 147. 147'yi de 3'e bölersek 27, 49 artı 1'den 50 tane eleman da burada var. Bu da tamam. Şimdi A kesişim B ne demek? Hem 4'ün hem 3'ün katı olan sayılar. 4 ile 3'ün ortak katı nedir? 12. O zaman 12 ve 12'nin katları 12, 24. En son nereye kadar gider? 120 ile 150 için bakarsam alt sınırların üst sınırların en küçüğünü alacağım. Yani 120'ye kadar gidecek. O zaman burada kaç tane sayı var? 120 eksi 12 bölü 12, 12 artmış. Artı 1. 120'den 12'yi çıkarırsak ay çıkaramadım. 108 mi? 108'i de 12'ye bölersek 9, 1 de buradan 10 tane eleman da burada var. O zaman formülde yerleştiriyordum. A'nın eleman sayısı 30 artı B'nin eleman sayısı 50 eksi kesişimlerin eleman sayısı 10. 30, 50, 80, 10 çıkardım. 70 tane elemanı varmış diyorum. Bir diğer soruya geldim. A kesişim B kümesinin kendisi hariç alt kümelerinin sayısı 15'tir. A'nın eleman sayısı A artı 5, B'nin eleman sayısı 2 artı 4, A birleşim B 4A artı 2 ise A kesişim B'den A fark B'nin eleman sayısını çıkarılıyor. Şimdi ilk önce şu cümle ne demek? A kesişim B kümesinin kendisi hariç alt kümelerinin sayısı. Kendisi hariç alt kümelerinin sayısı bize öz alt kümeyi vermiyor muydu? O zaman 2 üzeri n eksi 1 de öz alt kümenin formülü. 2 üzeri n eksi 1 15 ise 2 üzeri n 16'dır. N de buradan 4 gelir. O zaman bu küme yani A kesişim B'nin eleman sayısı 4'müş. Onu bulduk. Şimdi çizelim hemen A ile B'yi. A kesişim B'nin 4 olduğunu biliyorum. A'nın eleman sayısı A artı 5 ise yani bunun tamamı A artı 5 ise 4'ü buradaysa buraya da A artı 1 kalmaz mı? B'nin eleman sayısı 2 artı 1 ise 4'ü buradaysa 2A'sı da buraya kaldı. A birleşim B'nin eleman sayısı 4A artı 2'miş. Yani bunun tamamının toplamı 4A artı 2 eşit. Topluyorum 2A 1A 3A artı 5 eşittir 4A artı 2 ise 3A'yı karşıya attım. 1A kaldı. 2'yi buraya aldım. A'yı da buradan 3 bulmuş oldum. O zaman A 3 ise yerleştirin. 3 artı 1 4. 4 de burasıydı. 3 kere 2 6 da burası. A kesişim B'nin eleman sayısı 4. A'nın B'den farkının eleman sayısı burası. O da 4. 4'ten 4'ü çıkardığım zaman cevabı 0 bulmuş oluyorum.
Bir diğer soru M ile N doğal sayı olmak üzere. M'in eleman sayısı M kare, M'in N'den farkı N kare, N'in M'den farkı M, M kesişim N 11 ise diyor M birleşim N nedir? Oy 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 neler demiş. Hemen yerleştirelim. M ile N kümesi var. M'nin N'den farkı. M'nin N'den farkı burası. N'nin M'den farkı burası. M'nin tamamı M kare ise N karesi buradaysa buraya da M kare eksi N kare kalır. Bu da tamam. Bakın artı N kare eksi N kare topladım. M'nin eleman sayısı M kare oldu. Şimdi bize diyor ki M kesişim N 11. Yani şurası 11. Yani o zaman M kare eksi N kare 11'e eşitse M kare eksi N kare iki kare farkı açalım. Hemen hatırlayalım nasıldı? M eksi N çarpı M artı N eşitmiş 11'e. 11 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O zaman çarpanları 1 ve kendisi olacak. Taraf tarafa toplayıp M ile N'i buluruz buradan. Topluyorum. Eksi n artı n birbirini götürdü. 2m 12 ise m6 geldi. M6 ise herhangi bir yerde yazarım. 6 artı n 11 ise n de buradan 5 geldi. N'i 5 bulduk. M6 bulduk. Bizden ne istiyor? M birleşim N'in eleman sayısını istiyor. M birleşim N'in eleman sayısı da topladığım zaman bakın n kareler gider. M kare artı m'dir. M'i de 6 bulmuştuk. 6'nın karesi 36 artı 6'dan 42 olmuş olur cevabımız. Aşağıdaki Venn şemalarında yazılışı. 3 tane küme vermiş. T, E, K kümeleri. Neymiş bu T, E, K kümeleri? Diyor ki sesli harf ile biten rakamlar T'yi gösterir. Sessiz harf ile biten rakamlar E'yi gösterecek. 5 harfli rakamlar da K'yı gösterecek. Şimdi rakamları hatırlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'du. Bunların arasından hemen geldim. Sesli harf ile biten 0 R ile bitiyor. 1 değil 2 olur. 3 olmaz. 4 sesli harfle bitmiyor. 5 bitmiyor. 6 evet I ile bitiyor. 7 I ile bitiyor. 8 olmaz. 9 olmaz. Bu kadar elemanları. Sessiz harf ile bitenler. Hemen bakalım. 0 evet var. Sonu R ile bitiyor. 1 2 olmaz. 3 evet. 4 evet. 5 evet. 6 olmaz. 7 olmaz. 8 olur. Z ile bitiyor. 9 olur. Z ile bitiyor. Sessiz harfle bitti. 5 harfli rakamlar. Hemen bakıyorum yine. 0 5 harfli. 1 olmaz, 2 olmaz, 3 olmaz, 4 4 harfli, 5 3 harfli, 6 4 harfli, 7 4 harfli, 8 ve de 9. Evet, elemanlarını bulduk. Buna göre diyor taralı bölgelerin eleman sayıları toplamı nedir? Taralı bölgeler neyi ifade ediyor bize? Bakın şurası. T ile E'nin kesişimi değil mi bu? T ile E'nin kesişimi. O zaman 2, 6, 7 ile 0, 1, 1, 3, 4, 5, 8, 9'un kesişimi nedir? Hemen bakıyorum.
İkisinde de ortak olarak hiçbir şey yok. Değil mi? Bakın 2, 6, 7 kesişim 0, 1, 3, 4, 5, 8, 9. Yine bir yanlışlık yapmayayım. Evet, yok. Kesişimleri boş küme. Yani buranın eleman sayısı 0. Tamam. Şimdi T ile K'nın eleman sayısına bakıyorum. T ile K. T hangisiydi? 2, 6, 7 idi. K'nın elemanları da 0, 8, 9 muydu? Evet. O zaman buraya baktığımız zaman sessiz harfle bitiyor değil mi? 5. Evet, tamam. Şimdi bunların kesişimlerine bakıyorum. 2, 6, 7, 0. Bu da boş. Eleman sayısı 0 şuranın. En son geldim E ile K'nın kesişimine. E'nin elemanları 0, 1, 3, 4, 5, 8, 9. Kesişim K'nın elemanları. K'nın elemanları da 0, 8, 9'du. Sonunda ortak olarak bir şeyler bulabildik. Bakın neler ortak? Sıfırlar, 8'ler, 9'lar. 3 tane elemanı var. Şuranın da eleman sayısı 3. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet, 7, 8, 9. Tamam, doğruymuş. Tamam. O zaman neyi? Bunların eleman sayıları toplamını mı istiyordu? Evet. 0 artı 0 artı 3'ten cevabı da 3 bulmuş olduk. Evet, bir diğer sorumuza geliyoruz. Bir sağlık ocağında çalışan kişilerin ismi M harfiyle başlayanların kümesi M ismi M. İsmi N harfiyle bitenlerin kümesi N, 5 harfli isimler kümesi B ile gösterildiğine göre diyor. Taralı bölgeleri istiyor bizden, değil mi? Bakın isimlerimiz şunlar. Melik, Metin, Kaan, Merve, Memati, Cafer ve Yunus. Şimdi o zaman şuradaki B 5 harflilerdi değil mi? O zaman buralar 5 harfli. Şurası M, M harfiyle başlayanlar hemen Metin, Merve, Memati'ye bakıyorum. Buraya bu 3 isim gelecek. Ama şurası M ile N'in hatta B'nin de kesişim değil mi? Hem 5 harfli olacak. Hem M ile başlayacak. M ile başlayıp N ile bitecek. Hem de 5 harfli olacak. O zaman hangi isim olur o? Bakıyorum Metin. Buraya Metin gelir. Başka var mı? Yok. Tamam. Metin oranınsa o zaman. Şimdi Metin'i sildim. Buraya M harfiyle gelecekti ya. Merve ile Memati buralara kaldı.
Tamam. M'leri bitirdik. Şimdi geldim o zaman. Son N ile bitenler Kaan. Kaan burada. Kaan'ı da eledik. Geriye ne kaldı? Cafer ve Yunus değil mi? Cafer ve Yunus 5 harfli değil mi? O zaman fark etmez. Buraya ya da buraya ister Cafer ister Yunus yazın. Buralarda Cafer'le Yunus oldu. Yani taralı bölgelerde neler var? Cafer var, Metin var ve Yunus var. Kaç tane? 3 tanesi bu kümenin elemanıdır diyoruz. Sınavda da böyle bir soru gelmişti geçen sene. Şimdi A'nın B'den farkını 3'e bölmüş. A kesişim B'yi 5'e bölmüş. B fark A'yı 7'ye bölmüş. Bunlar birbirine eşittir diyor. O zaman hemen oran orantıdan hatırlayalım. Bunların bir orantı sabiti vardı K değil mi? Her birine eşitlersem B fark A 7K. A kesişim B 5K. A fark B 3K yapar. Hemen kümeyi çiziyorum. A, B kümesini. A'nın B'den farkı burası 3K. A kesişim B 5K. B farkı A da 7K oldu. Sonra bize ne diyor? B'nin eleman sayısından A fark B'nin eleman sayısını çıkar. B'nin eleman sayısı 12K. A fark B'nin eleman sayısı 3K. 12K'dan 3K'yı çıkardım. 9K 18 ise K da buradan 2 geldi. O zaman K 2 ise A fark B 3K'ydı 6 oldu. Bir de B fark A'yı soruyor. 7 kere 2 14 oldu. Toplayın bunları. Cevabı da 20 bulmuş oluyoruz. Bir diğer soru E evrensel küme A, B, C boştan farklı kümelerdir. B, C'nin alt kümesi, C de A'nın alt kümesi. Burası önemli bakın. A'nın tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni birleşim, C'nin tümleyeni ifadesinin eşitini bulunuyor. Bakın De Morgan kuralları. Bunu şöyle yazabilir miyim? A kesişim B'nin tümleyeni. Değil mi? Bunu açtığım zaman nasıl açıyordum? Her birinin tümleyeni oluyordu. Ortadaki işaretin tam tersini alıyorduk. Burası B kesişim C'nin tümleyeni o zaman. Şimdi o zaman bakıyorum A ile B'yi. Şimdi B, C'nin alt kümesi. B, C, şöyle çizeyim bakın. Şu da A. O zaman A ile B'nin kesişimi. A ile B'nin kesişimi bana nereyi verir? Bakın B'yi verir. Değil mi? Üstüne de tümleyen verdi. Ortada birleşim. Sonra buraya geldim. B kesişim C. B ile C'nin kesiştiği yer. A yine B'yi veriyor. Çünkü B alt kümesi onun. Bunun da üstüne tümleyen var. B'nin tümleyeni ile B'nin tümleyeninin birleşimi yine bize B'nin tümleyenini verecekmiş. Her zaman dediğim gibi şekil çizin. Şekil sizi kurtaracak. Bir diğer soruya geldim. 40 kişinin yaşadığı bir bakım evinde 10 kişi hastadır. Kadınların 14 tanesi sağlıklıdır. Sağlıklı erkeklerin sayısı hasta kadınların sayısının 2 katıdır. Buna göre bu bakım evinde erkek sayısı kaçtır? Bakın erkek var, kadın var, sağlıklı var, hasta var. 4 durum var değil mi? Yani o zaman bunu sadece bir küme şekliyle kurtaramam. Ne yapacağım? Tablo çizeceğim. Çiziyorum tabloyu. Erkek, kadın, Sağlıklı ve hasta. Tamamdır. Şimdi 40 kişi yaşıyormuş. 10 kişi hastaymış. Şunun tamamı 10'a eşit. Tamam. 14 tane 10 kişi hasta. Kadınların 14 tane sağlıklı. Sağlıklı kadın burası 14. Sağlıklı erkeklerin sayısı. Sağlıklı erkek burası. Hasta kadınların sayısının hasta kadınlar da burası. Hasta kadınların sayısının 2 katı. Hasta kadınların sayısına x dersem sağlıklı erkeklerde 2x olur. Bakın toplamda 10 tane hasta vardı. X tanesi buradaysa 10 eksi x tanesi de burada oldu. Toplam kişi sayımız 40 değil miydi? Toplayın o zaman 2x bu eksi x artı x, yani şöyle yazayım ben hatta 2x artı 10 eksi x artı x artı 14 eşittir 40'a. Gitti bunlar. 2x artı <clears throat> 24 40 sa 2x eşittir 24'ü karşıya attım 16. X'i de buradan 8 buldum. Bizden ne istiyordu? Erkek hasta sayısını. Erkekler neresi? Şurası değil mi bu ikisinin toplamı? Toplayın bakalım. 2x eksi x'ten x artı 10 yapar. X'i 8 bulmuştuk. 8 artı 10'dan cevabımız 18 olmuş oldu. Bunu burada keseyim, devam edeceğim.